Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu ürünün aynısını AliExpress'te reklamlarda görmüştüm. Çok beğendim. Fakat almadım uzun sürüyor gelmesi diye. Şimdi A101'de görünce bir inceleyeyim dedim. Fakat gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Plastik kısımları olsun, metal kısımları olsun, bıçak kısımları falan çok kötü. Kalitesiz bir ürün. Yani plastikleri zaten hemen kırılacakmış gibi duruyor. Kesinlikle böyle sert patates falan dilimleyecek bir şey yok. Bu öyle bir gücü yok gibi görünüyor. Zaten bu bıçak kısımlarının hatalarını görüyorsunuz. Her tarafı çapak ve bozuk bıçak kısımları. Diğer parçalarına baktım. Onda da gene plastik aynı malzeme zaten. Kalitesiz. Her yeri çapaklı. Şeyde de gövde kısmında da gene parçalar birbirine oturmamış. Kalitesiz. Beğenmedim. Ben size de göstereyim dedim. Belki almayı düşünenler varsa. Gerçekten çok kötü, pis bir üretim zaten. İşçilik berbat. Plastikler de böyle oturmamış hiçbir tarafı. Gerçekten beğenmedim. Sağlam da değil. Alınmaya değer bir ürün olarak görmüyorum. Bunun aynısı farklı bir marka adı altında AliExpress'te satılıyor. Oradakinin daha kaliteli olacağını düşünüyorum. Yani almayı düşünenler varsa bu ürüne hiç yaklaşmasın bence. Burada A101'de Wenken adı altında satılıyor. Kesinlikle beğenmedim. Fiyatı da fahiş. AliExpress'ten şansımı deneyeceğim. Orada da vergiler dahil, kargo vergiler dahil, ürünün fiyatı dahil 132 lira arkadaşlar. Aldığım zaman onun videosunu da çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.